Topkapı Sarayı, Devlet Dairesi, Arkadaşlar ve Bahçesi, Giriş Kapısı, <gülüyor> Muhteşem. <gülüyor> arkadaşlar şu kalabalığa da gruplar hala yağmur gibi geliyorlar. Arkadaşlar bütün dünya İstanbul'a geliyor. Siz de gelin, siz de görün. Ve boğaz. Su yolu. Dünyanın en kalabalık su yolu. Egen lärd Bästa vänner! Om mig video som den! Vill du ha bli liken och Tack Boğaza seyrediyorum gözlerim yaşlı arkadaşlar. Mükemmel görüntülerle sizi baş başa bırakıyorum. İyi günler.